Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda arkadaşımla Deniz yarışmacı oluyor. Resim çizme yarışması yani. İkisi resim çiziyorlar. Zehra Pikachu, Deniz ayıcık çiziyor. Ben de jüriyim. Ve böylelikle videoya geçelim. Yarışmamız başlıyor.
Şimdi ben daha ayarlamadım, o yüzden şimdi resmi açıyorum.
Süremiz başlıyor.
Herkes başladı.
Bir de mendili eline de çok kötü yorumlar yapmışsınız. Beş renk şu an ilerliyorlar.
10 dakika
Şu an Zehra çok güzel ilerliyor.
10 dakikamız başladı.
10 dakikamız başladı şu an. Gayet de güzel gidiyor Zehra. Cetveli kullanarak kullanılabilecek bir şeyler seçseydiniz çok güzel olurdu.
Bir türlü çizemedim şunu.
<laughs>
Bu arada benim Pikachu'mun içini sarıya boyamama gerek var mı?
Sen bilirsin.
İstiyorsan boya. Evet. Şimdi evet, kanala abone olun ya da olmayın. Biz eğlencesine çekiyoruz bu kanalı. Ama kanala abone ya da like atarsanız daha mutlu oluruz. Yani olun yeter.
Ya da olmayın.
<laughs> Şu ayıcığı çiziyor. Bakın şu ayıcık. Zehra da şu Pikachu'yu çiziyor. Bence Zehra'nınki daha zor olmasına rağmen Zehra üstünden geliyor.
Çok
Ve Zehra'nınki az kaldı. Çok az kaldı. Deniz'inki de çok az kaldı.
Ama benim daha içini siyahla boyamak var.
Bence içini sen sarıyı boyama şeyi.
Boyamayacağım zaten içini sarıya.
Tanıdığımız herkese sevgiler, selamlar.
Ve tanımadığımız da selamlar.
Yani tanımadığım...
Deniz tablet kapandı.
Bana ne?
Zaten boyadın.
Benimki hiç kapanmıyor. <laughs> Ya yapma yapma.
Çok iyi bir kameramanımız var. Her anda çekiyor. <laughs> Suratımız dona kadar çekiyor gerçekten.
Donumuza kadar.
Aradan bir dakika geçti.
Herkes ilerledi.
Herkes çok ilerledi. Ben bu kadar iyi olacağını hiç tahmin etmiyordum. Çok iyi fazla süre vermişiz.
Biraz fazla süre vermişiz.
O yüzden 2 dakikaya azaltıyoruz.
Hayır.
Ya da 2 dakika olmasın.
Dakika yok.
Dakika yok.
Artık zaten 10 dakika bitti.
Ama bir yaptıktan sonra 20'ye kadar sayıyoruz. Langley.
Ay şuralarını da boyayayım.
Herkese sevgiler, selamlar yine diyeyim. Gerçekten fazladan süre vermişiz. Ben çok zorlu bir yarışma olacak. Puanlamak için çok zor bir şey olacak. Yani puanlamak çok zor.
Ama alınmak yok.
Alınmak yok.
Yapma yeter ya, dibime sokuyor.
Kameramanımız burnumuza kadar sokuyor. Aa, saçımızı da çekmiş.
Nerede bok gibi seçmişim ya. Ya ben bunu kırmızı yerlerini eşit şekilde yapmadım ya.
He, o senin sorunun yalnız, bizim değil.
O puan düşürür.
Evet, o puan düşürür.
Taşırdım.
Hayır, benimki çok kötü oldu.
Aa,
En baştan yapmam gerekiyor.
Şu an ay
süre yok o kadar.
Öyle yok.
dur, ay Deniz ne güzel çizmişsin.
Güzel bence.
Aradan bir dakika daha geçti.
Son 4 dakika.
Süre yoktu, süre yoktu hani.
Evet.
10 dakika var ama.
Evet, 4 dakikamız var. 4.
Son 5 dakika.
Şu an Zehra aşırı güzel gidiyor.
Deniz tekrar başladı.
Deniz.
Ya Deniz en baştan başlıyor, o yüzden puan veremem.
Hayır yine kötü oldu.
Olmadı eski resmini gösterir.
Evet. Ama ayıcık çizmek zorunda artık.
Hı hı.
Değiştiremezsin Deniz, yasak.
Evet Deniz, yasak. Zehra zor resim seçmesine rağmen aşırı iyi çizdi. Deniz de güzel çiziyor. Ama kurşun kalemle çizse daha güzel olacak.
Bence Deniz ilk baştaki daha güzeldi.
Bence de ilk
Ondan devam et.
Bence de Deniz, boşuna zaman kaybediyorsun hem de
İlk baştakinden devam et bence.
olmadığını gösteriyorum.
Zehra çok ilerleme kaydetti ama yanlış bir Pikachu'nun şu kulakları sarı değildi.
Ama yine de iyi ilerledim.
Ben kendime göre yaptım.
İstersen sarıya boya, vakitimiz var.
Bu kulakların hepsini mi?
Hayır, şu kutunun.
Vaktimiz bol.
Çünkü o zaman kötü görünüyor şu an.
Ama zaten bu sarı kalem bitmek üzere. Çünkü buraları zaten zar zor boyadım. O yüzden
Artık jüri karar verecek ona.
kötü şey yapmak istemiyorum.
Evet.
Yarısı boyanmış, yarısı boyanmış. Başka sarı renk var mı?
Ben en baştakine geri dönüyorum.
Hı. Allah.
Ve arkadaşlar yarışmamız devam ediyor. Azıcık kaldı. Deniz çok şey boyamış. Deniz! Bunlar aşırı çok puan kaybedersin.
Çok güzel oldu ya.
Bence de gayet.
Ben önceki sarının üzerinden sarı geçtiğim için biraz kötü duruyor.
Çık bir.
10 üzerinden bir puan vereceğim.
Çek bir elini.
10 üzerinden. Siz de yorumlarınızı paylaşırsanız çok mutlu oluruz.
Çok güzel oldu benimki.
Evet. Evet.
Bitti.
20 saniye kuralı giriyor.
Şimdi evet. Eğer kötü...
30 saniye kuralı. 30 olsun hadi. Hadi.
Bir dakika, en başta.
Bittiyse saymaya başla.
Bir de ilk önce bir şey söyleyeceğim.
Ama bir şey diyeceğim.
Yorumlara
Benim hepsini illa sarıma boyamak gerek mi?
Boğmak zorunda değilsin. Çizgi çizgi yapsan da olur.
Ama o zaman da puan kırılır.
yok, kırmaz kırılmaz.
Kırmaz kırmaz. Kırılmaz.
Bir de size bir şey diyeceğim.
Şöyle yap.
Yorumlara
Böyle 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 yap. Çizgi çizgi.
yorumlara çok kötü oldu benim resmim.
Bakayım.
Yorumlara şey yapmanız yasak. Kötü şeyler yazmayın.
Tamam.
Bitti.
Yazarsanız kapatırız yorumları. Çok güzel oldu benimki ya. Ben ressamım bildiğin.
<laughs> Aynen.
Deniz kendi resminden gurur duyuyor.
Deniz, ben benim kapımı yaptım.
Mis mis. Bitti, yeter senin için.
<laughs> Mis mis. Ya dünyadaki en güzel resim ya.
Evet arkadaşlar, buranın her yeri
Seninki de bitti mi?
Bitti.
Bu da arkadaşımızın resmi.
aslında çok kalemin.
Başlattım.
Evet, ben bu resime 10 üzerinden 6 veriyorum.
Nedenler?
Ya bir dakika, o sanat eseri bildiğin dünyadaki
En güzel resim ya.
Aynen Deniz.
Bak, çünkü şundan kırdım. Suratı kayık. Vücudu da kayık. Özellikle de şundan kırdım. Neden burası bu renkte de burası bu renkte?
Muhteşem ya, sanat eseri.
Allah Allah. Özellikle de şundan şey oldu.
Modeli modeli.
Ağız, bakın, bakar mısın? Ağız yerine yuvarlak bir şey çizmiş.
Tamam. Buna 6 verdin. Buna kaç veriyorsun?
6. Bununla 10 üzerinden 8.
Neden?
Ve kazanan benim.
Çünkü şurası birazcık büyük oldu ya. Çok şey görünüyor.
Ama resimde de öyleydi.
Evet. Bir de şurası kahverengi olması gerekiyor. O yüzden 10 üzerinden 8.
Ben kendime göre boyadım.
Kazanan Zehra. Elini kaldır.
Evet.
Zehra'nın elini kaldır.
Dır. Şimdi Deniz, kalem buz verir misin be?
İmza at.
Ben kendi imzamı da atacağım ya.
Dur dur dur, imza atma atma sen. Görüşürüz.